Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu?
Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar. O kör anan var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptı?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş. Niye gebermiyorsun lan?
Sende benim bir emanetim var.
Gel, gel, gel. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer.
Merhaba yeğenim, nasılsın? Dur tamam, konuşma, konuşma. Şunu sakladım senin için. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Fena girdiler içeri. Çok ölü var. 17 kişi. Biri de sensin. Yüzün gözün tanınmaz bir haldeydi. Ölenlerden birine bu Ömer dedik. Ya. Haberin yok senin. Bunlar bizden beter delikanlı. Beter. Önce öldürüyorlar, sonra affediyorlar. Genel af var. Bizi içeride tutuyorlar ama bu iş İsmail'e yaradı. Yani sana yaradı. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Ha. Buradan çıkana kadar adın İsmail Korkmaz. Bu garibimi nedense döve döve öldürmüşler içeride. Biz de biraz makyajladık tabii. Bir iki rica ile İsmail oldu sana Ömer. Serbestsin yeğenim. Ben her şeyi ayarladım. Hastaneyi de ayarladım. Haftaya taburcusun. Özgürsün yeğenim. Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen sen değilsin.
Ramiz her şeyi ayarlamıştı gerçekten. Çıktıktan birkaç gün sonra Ömer kendini onun adresini verdiği klinikte buldu.
Selamlar. İyi mi hastanız?
Gayet iyi efendim.
Size çok iyi bakacağız. Zaten iyi bakarız da bir de üstüne kıramayacağımız büyüklerimiz girdi devreye. Şimdi bakın son defa yüzünüze. Konuştuğumuz gibi ses tellerinize de bir prosedür uygulayacağız. Merak etmeyin. Uyandığınızda siz bile kendinizi tanıyamayacaksınız.
Ömer sen ona ihanet ettikten 8 yıl sonra hapishanede öldü Eyşan. Onu ne yalnızlık öldürdü ne de keskin bıçaklar. Ömer artık sevmemek için öldürdü kendini. Ömer intikamını alabilmek için öldü.
Şimdi size narkoz vereceğiz. Gözleriniz yavaşça kapanacak. Ondan geriye doğru sayıyorum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Ne dersin Eyşan? Dedikleri doğru mu? Aşk gerçekten de ölümden güçlü mü?
Evet, büyük gün geldi. Bugün son kez çıkıyor bandajlar. Gözünüz aydın. Artık görebileceksiniz yeni yüzünüzü. Bakalım ne kadar yakışıklı olmuşsunuz.
Şurayı dikkatli açın.
Tabii efendim.